Koşacağız ya. Burada daha yapacak bir şey yok yani, baksana. Kapı açılırsa. Heh. O geri kapat o kapıyı. Ne oluyor? Ama evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam bunun 5. bölümü olması gerekiyor. Burada uyuduk ettik. Araba arayışındayız hala. Bu evi lootlamamıştık. Bu eve bakıp çıkalım. Viking baltası değil bu. Ne o? Viking Bearded Axe. Viking sakallı balta falan mı? Ne anlama geliyor bu? Ama güzel bir silaha benziyor. Hasarı ortalama, kondisyonu tık patates. Tam şimdilik bunu sol kemere takabiliyormuşuz. İyi. Kemerde dursun. Testereyi de çantaya koyalım. Koli bandını da alalım. Bir şeyleri onarmak için. Bu şekilde devam. Şu an ağırlığımız birazcık artmış durumda. Artık daha fazla loot yapamayacağız. Yani buradakilerden çantaya atacağım bir şey de yok. Konserveye atabilirim. Çanta da ağzına kadar dolmuş. Artık loot mut yok. Acil evimize gitmemiz gerekiyor. Ama bu kaseti alırım ben. Kaset lazım. Dergiyi okuyalım. Bir tane daha dergi var. Metal duvar, metal çatı çok iyi. Kendi evimizi yapacağımız zaman da bunları kullanırız. Çünkü gideceğimiz evde uzun süre kalamayız. Yani bir zombi sürüsü falan saldırdığında bir noktadan sonra artık orayı da terk etmemiz gerekebilir. Durumlar, şartlar belli olmaz. Her ihtimale karşılık bilelim böyle şeyleri. Şöyle arka kapısından çıkalım buranın. Şuraya baktıktan sonra. Güzel, yine ilaçlar falan bulduk. Hemen uyandı orada bir tane. Şu kısa Viking baltası. İyiymiş. Bunu kullanalım kırılana kadar. Kırıldıktan sonra palayla devam ederiz. Şu an iki tane çok güzel yakın dövüş silahımız var. Tabii bunlar kırılacak. Ya onaracağız ya da yerine başka bir şeyler bulacağız. Ama durumumuz çok iyi şu an yakın dövüş silahları olarak. Ben umarım baktığım haritalara tekrar tekrar bakmıyorumdur. Artık ev lootlamayacağım. Ciddi anlamda araba bulmak istiyorum. Ev lootlasam da alacak taşıyacak yerim yok. Bu bölümü artık ev diyeceğim yere gitmek istiyorum. Lütfen. Vakti geldi. Siz sağdan soldan yine bir kalabalık gelmeye başladınız. Güzel. İki tane de oradan buraya koşturmaya çalışıyorlar herhalde.
Airy Country haritası mı? Bu modlarla eklediğim haritalardan biriydi galiba. Evet, zaten belli oluyor. Yarısı çıkmış, yarısı çıkmamış. Ha yok, zoom yaptıkça yükleniyor. Bayağı büyük burası. Neyse dur bakalım. Bu yanımızda dursun. Biz gidelim şöyle tın tın. Artık lütfen araba. Ne olur araba bulalım yani. Aslında buranın yukarılarında benzin istasyonu vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bir haritadan bakmam lazım. Direkt o benzin istasyonuna da gidebilirim. Orada illa araba vardır. Benzin sıkıntısı da çekmeyiz. Düz kontak yapar. Yolumuza bakarız. Beni bir salarsanız tabii. Bu arada oyunda öldürdüğünüz zombileri lootlamayı ihmal etmeyin. Yani içlerinden ne çıkacağı hiç belli olmuyor. Ki palayı da galiba bir tane zombiden düşürmüştük derken oradan bir şeyler geçiyor. Onlar gitsin yoluna devam etsin. Biz de yolumuza devam edelim. Hatta şöyle bir ağaçların içine girip kendimizi göstermeyecek şekilde saklanalım, bir haritaya bakayım ben. Burası uygun gibi. Şunlardan bir tanesinin benzinlik olması lazımdı diye hatırlıyorum ya. Yanlış da hatırlıyor olabilirim ama burada bir yer... Ne oluyor? Ama sen şaka mısın ya? Ağaçların içinden beni nereden gördün? Bir de boynumu ıstırmış. O boynuma acil bandaj mandaj bir şey yapmam lazım. Oh, deli gibi kanıyor. Şunu sargı gibi yapalım. Az daha ölüyorduk. Sağlık panelini bile kapatamadım. Şu an o kadar korkuyorum ki. Şerefsiz geldi boynumdan ısırdı. Isırık mı sıyrık mı onu da göremedim. Canımın azalışını izliyordum. Baltamız da kırıldı. Çek palayı. İşte bu oyun böyle bir oyun. Bir anda hiç olabiliyorsunuz yani. Bir anda yok ediyor bu oyun sizi. İyi, bu arada biz deli gibi skill kasıyoruz. Ama bir dur, bir dur, bir konuşturun beni ya. Bir konuşayım şu oyunu oynarken. Tamam, bir şey yok bunlarda. Biz gidelim. Isırılmışsam da bulduğum o ilacı içerim. Yine atlatırız bir şekilde. Sıkıntı olmaz. Ama ağır yaralı falan diyor bana sağ üstteki debufflarda. Bakacağım oraya da bir. Bakalım. Güç ve hız azaldı. Ürkmüş. Hafif ağrı. Çok ağır. Serin falan fistan. Silah sesi mi geldi? Cidden mi? Hepsini bana çekeceksin ha. Mükemmel. Şu garajın kapısı açık mı? Değil.
Buranın camı varsa birazcık içeride saklanmakta fayda var. Azıcık bir şey şurada bir duralım. Uf. Çok tehlikeli. Şimdi bir yemek falan yiyelim. Bir ağrı kesici falan bir şeyler içelim. Birazcık kendine gelsin karakter. Hem ağırlığı da azalır. Vitamin de içelim. Bir boş konserve kutularını atalım. Bunu bir tamir edelim diyecektim ama tamir etme şeyi çıkmıyor. Bunu galiba başka bir şeyler lazım tamir etmek için. Çok ağır değilse 2'ymiş ağırlığı. Ama bırakacağız. Yapacak bir şey yok. Ben de sigara içip yolumuza devam edelim. Her yerden kapıları mapıları bir şeylere vuruyorlar. Orta şiddetli rüzgar varmış dışarıda. Üzerimiz sıkı giyili olduğu için soğuktan falan bir şey olmaz bize. Onlar oraya vurmaya devam etsin. Boyundaki ısırık fenaydı. Az daha öldürüyordu bizi. Deli dehşet kan kaybettirdi. Ya kolunuzdan falan ısırdıklarında o kadar problem değil de boyun oradan ısırıldınız mı dikkat edin. Direkt bandajı yapın. Anında gidersiniz. Bir level daha atladı gizliliğimiz. Oo, orası kalabalık. Zaten bizim orada bir işimiz de yok. Böyle yukarıdan yukarıdan gidelim. O mor olan yer ne ki? Okul mu orası? Restoran ya da okul, öyle bir şeye benziyor. Yani şu an tek derdimiz bir arabamızın olmaması. Evet. Yukarıda da bizi bekleyen arkadaşlar var. O taraflara doğru da çok gidemeyiz. Şu benim benzinlik diye dediğim yer buranın yukarısında kalıyor. Yani şuralardan bir tanesi benzinlikte diye hatırlıyorum. Benim o taraflara gitmem gerekiyor. Yani mecbur bu taraftan geçmem lazım. Orada da bak birisini öldürmüşler. Yemişler. Caniler. Ama ben bunlara bulaşmadan nasıl geçeceğim oradan? Pek bir yolu yok gibi de şu bandajı bir değiştirelim önce. İyi, ağır kesik varmış. Dezenfekte edelim. De şimdi bandajlayalım. Valla şu an diken üstündeyiz. Tek hatada ölebiliriz. Ve bir tane geldiğinde palayı kullanmayacağım. Çünkü onun da dayanıklılığı azaldı bayağı. Kendimizi fark ettirmeden gidebilirsek şöyle gidelim.
Ama nereye geliyorsunuz öyle? Sizin beni görme şansınız yok. Benim o kadar gizliliğim falan var. Mümkün değil beni görmüş olamazsınız ya. Mümkün değil hani. Gerçi bu debufflardan dolayı bizim özelliklerinde pek bir anlamı kalmıyor da. Buradan zıplayacağız. Evin içinde falan atlatacağız bir şekilde. Koşacağız ya. Burada daha yapacak bir şey yok yani, baksana. Kapı açılırsa. Heh. Oo, geri kapat o kapıyı. Tamam. Şimdi koş. Nereden çıkacağız? Şuradaki camı aç. Aç aç, hızlı aç, hızlı aç. Tamam, atla şimdi, atla, hiç bekleme. Ve pencereyi kapat. Tamam, onlar karşılıklı kapıyı yumrukluyorlar. Böyle çaktırmadan derken yine bir gördüler. Şuradan geç. Geliyorlar mı peşimize? Evet, geliyorlar. Şuradaki evden bir atlatalım yine. Yemek falan varsa aslında bir yemek diyelim ya. Kiraz yiyelim. Hemen gördü geliyor. Hemen gördü geliyor. Sen ama kafamdan mı ısırdın bir de beni? Şunu acil öldürüp kafama da bir sargı yapmam lazım. Ölmek istemiyorum. Şunu da bir bandajla. Ya Allah'tan bu da deride sıyrık yaptı. Bir kiraz için az da canımızdan oluyorduk. Kirazı yiyebildik mi bari? Onu da yiyememişiz. Ya onlar bizi fark etmedi. Şöyle tın tın gidelim. Yiyecek bir şeyler varsa bunları da yiyelim. Gel bakalım gel. Mahvettiniz beni, mahvettiniz. Bu taraf çok kalabalık. Şu taraftan gideceğiz mecbur. Karakterimizde ağrı varmış. Bir ağrı kesici daha içelim. Kapı kilitle. Hemen camdan atla. Şuradaki pencereyi zorluyor. Onu bir içeriye alalım. Kapat pencereyi. La! Sen nereden geldin öyle? Perdeyi de kapat. Yiyecek bir şey varsa yiyip gidelim buradan. Cipsi yanımıza alalım. Pırasayı yiyelim. Radyoyu duydum da bak şimdi televizyonların hepsini kaçırıyoruz. Ama yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Şu dondurmayı da göm. Bu arada karnınızı tok tuttuğunuzda, sürekli bir şeyler yediğinizde şu doymuş buff'ı gelince size iyileşmeniz de hızlanıyor. Buradan çıkıp gidebiliriz tekrar. Buradaki pencereyi zorluyor büyük ihtimal. Açalım şurayı. Perdeyi bir açaydık önce iyiydi de.
Niye vuramıyorum ona? Ha. Perdeyi bir aç. Nereye atlayacağımızı bir görelim. Ha, karşı tarafta 3 tane var. Şuraya büyük ihtimal bir tane zorlayan zombi var. Yok yok. Bunları kesmemiz gerekiyor. Gelin bakalım. Üçüncünüz geç gelirse sıkıntı yok ama geliyor. Heh, öldünüz, çok iyi. Bizim pala da gidici. Pala gidince o zaman bir tık sıkıntıya gireceğiz tekrar. Şu an evlerin içine girip loot yapmamın hiçbir anlamı yok. Çünkü sırt çantamız ağzına kadar dolu. Yani taşıyabileceğimiz ağırlık yok. Böyle kenardan kenardan gidelim biz. Hafif hafif öldürerek. Boynumdaki sargıyı yine değiştirmem gerekiyormuş. Bunları hallettikten sonra bakalım ona. Yani bunlarda işimize yarayacak bir şey yok şu an. Bizde kibrit vardı değil mi? Kibriti bırakıp çakmağı alalım. Yolumuza devam edelim. Ha, sargıları değiştirecektim bak unuttum. Şu ablayla bir ilgilenelim de ondan sonra sargılarımızı da hallederiz. Dezenfekte de edelim şu yaraları. Hiç enfeksiyonla uğraşamam. Heh, git, hiç uğraştırma beni. Hiç uğraştırma. Git o tarafa doğru, çok iyi. Ben böyle tın tın gideceğim. Benzinliğe ulaşabilirsem hiçbir problem yok. Bir de orada benzinlik yokmuş. Ben yanlış biliyormuşum. Eyvah. Gel bakalım seni indireyim. Şu yukarımızdaki ağaçtan bir kımıldama geldi ama orada zombi gözükmüyor. Şu evlerden bir tanesine girip aslında bir bandajımızı falan yıkayıp bir uyuyabiliriz. Hafif yorgunluğumuz var. Şimdi uyumasam da olur ama 3-4 tane zombi gelirse bu yorgunluk debuff'ıyla mümkün değil, ben onları öldüremem. Saat de zaten daha 4. En azından 8 olsun öyle uyuyalım istiyorum da. Kapı kilitli. Mutfağıyla ilgileneceğim sadece. Hiçbir şey yok mu gerçekten? Konserveleri bir aç. Başka da bir şey yok. Şu bandajları falan bir temizle. Ondan sonra su şişesini doldur. Konserveleri bir yiyelim. Bandajımızın yine bir değişmesi gerekiyormuş. Onu bir değiştirelim. Tamam. Bir tane de çek baba, kendine gel be.
Benzinlik dediğim yere ne kadar kalmış? Çok bir şey kalmamış. Ama burada benzinlik olmaya da bilir ya. Ben yanlış da hatırlıyor olabilirim. Yanlış hatırlıyorsam ayvayı yedik zaten. Bunun önüne geçmek için ben bir hemen bakayım internetten orada benzinlik var mı diye. Boşuna yürüyüp etmeyeyim. Saat zaten 4.30 oldu. Karakterimiz de yorgun. Direkt ölüme gideriz yani. Orada eğer benzinlik yoksa. Perdesi var mı? Var. Perdeyi bir kapat. Ben hemen bir ona bakıp geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde göz gezdirdim. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Benzinlik oyunun şu en aşağısındaymış. Büyük ihtimal şurası. Oraya bir benzinlik işareti atayım ben. Nereden hangisini atsak? Petrol işareti falan göremedim. Gözümden kaçırıyorum, büyük ihtimal olması lazım. Aha, buldum. Şuraya bir atalım ondan. Büyük ihtimal orası. Boşu boşuna bir ton yol geldik. Çok da gelmedik aslında da. Tam tersi istikamete gitseydik daha iyiydi. Uyuyacağız. Bugün yapacak başka bir şeyimiz yok. Uyuyalım. Paniğe kapıldığımız için uyuyamıyoruz tabii ki de. Bir beta blocker iç. Kendine gelirsin. Paniğimiz bir geçsin. Bir de ağrı kesici içelim. Tamam. Bir uyu bakayım sen. Sabah 5'e kadar uyu. İyice bir dinlen. Ya da akşam kalkalım. Sabah 1 gibi 2 gibi gece. Öyle gidelim. Çok da uyuyup vakit kaybetmeyelim derken bir debuff geldi. Midesi bulanmış. Ha, pislikten falan dolayı yaralardan maralardan hoş olmayan şeyler yaşıyor. Elektrikler ne oldu? Heh, bir an gitti sandım. Temizlenelim mi ya? Kendimizi bir yıkayalım. Yiyecek bir şeyimiz var mı bizim? Cips var sadece. Başka da bir şey yok. Kıyafetlerimizi falan bir onları da yıkayalım. Ve karnımızın sürekli tok olması lazım. Diğer türlü hastalıktan ölebiliriz. Hastalık bu oyunda çok tehlikeli. Bunları bırak. Başka bende ağırlık yapan ne var ki öyle? Makası mesela çantaya at. Ağırlık yapan bir şey yok gibi. Bir tane vitamin içelim. Onları da bir atalım çantaya. Dikiş setini de bırakalım. Yerleri kalsın üstümde. Şu bandajları da bir temizle. Biz buradan gidelim. Geldiğimiz yolun tam tersine aşağı aşağı gideceğiz. Gelin bakalım, hiç rahat durmayın. Bir yerden sürünerek vuruyorlar ya zıpladıktan sonra, o çok sinirimi bozuyor. Biz ıslak üstlerle falan dışarıya çıktık ama hastalık kapmayız umarım. Şu aşağıdaki evlere doğru gidelim. Karnımızı doyura doyura evlerden o şekilde ilerleyeceğiz. Şu taraftan bir zombi sesi geliyor ama iki tane geliyormuş. Sizi ben şurada bir alayım. Sen de gel.
Evet, palamız gitti. Palayı tamir edebiliyor muyuz? Koli bandı istiyor. Vardı bende. Ama koli bandından iki tane istiyor. He. O sıkıntı, yanımızda dergi varsa bant yapabilirim. Ondan da yok. Aşağıdaki eve girelim. Artık işleri iyice kızıştı. Hastalık kapmamız hiç iyi olmadı. Midemiz bulandı. Daha hastalığımız yok da. Siz niye öyle geldiniz ki bir anda? Hiç hoş değil. Şuradan geçelim. Evin içinde atlatacağız onları. Şu an çok tehlikeli işler yapıyoruz ya. Ha, tel varmış önümde. Ondan geçemiyormuşum ben. Aslanım benim nasıl atlıyor ya. Tamam, onlar oradan daha takip edemez bizi. Şu eve bir girelim. Mutfağına bakalım. Bu büyük ihtimal girdiğimiz evlerden bir tanesi olabilir ama mecbur bakacağız. İyi, taze salam, ye bunu. Ye, hemen ye. Sürekli karnımızın tok olması lazım. Bunu da pişirip yiyeceğiz. Yani bize her türlü yiyecek lazım. Onu da açıp yiyelim. Hiç hastalıktan ölmek istemiyorum ben. Şu palayı da onarmam gerekiyor. Bunun pişmesine daha var. Bir dergi mergi arayayım ben o da evde. Şunu bir bant yapalım. Şunları da bir okuyalım. Şuna da Else Matters kasetini alırım ama. Onu görürsem dayanamam. Bu çantamda dursun. Dinleriz araba bulursak bir gün. İki tane koli bandım var. Palayı onar bakayım. Oh, kondisyonu yarıya kadar geldi. Çok iyi. Bir daha onar. Tamam, mükemmel. Ve onarmada şöyle bir şey var. Her onardığınızda şu onarılma 2x 3x falan diye artıyor. Belli bir yerden sonra artık yani 3-4x'ten sonra onarmanızla onarmamanız arasında hiçbir şey değişmiyor neredeyse. Şu pisse de yesek. O yüzden bir şeyi yani onararak sınırsız kullanma gibi bir olayımız yok. Bir yere kadar onarabiliyoruz. Bir de bizim şimdi midemiz bulandığı için normalde çok fazla dışarılarda falan takılmamamız gerekiyor. Hareket etmememiz gerekiyor. Yani evde yemek yiyip dinlenmemiz gerekiyor ama şu an öyle bir şey için pek uygun zamanlar değil. Boşu boşuna 2-3 günümü hiç boşa harcayamam. Bir şekilde atlatsın artık. O kadar besliyoruz sonuçta. Artık pişti, hadi seni yiyeyim de gideyim ben. Afiyet olsun. Palamız tekrar kullanılabilir durumda. Gel bakalım sen de bir deneyeyim. İyi onarmış mıyım? Evet evet, güzel güzel. Şimdi bu evleri işaretlemiyorum bu arada. Çünkü girip adam akıllı lootlamıyorum. Sadece mutfaktan yemeklerini alıyorum. Kim bilir o evlerin içinde neler var. Benim bakmadığım da yine gelmeye başladılar.
Gel gel, cama vurma. Arkandayım. Oo marul göm hemen. Sağlıklı besin. Mayonezi yemeyelim ya. Dondurmayı yerim. Al yanıma. Madem çok tokuz. Sonra yeriz. Kapıya nasıl vurdun öyle küt diye? Kulağımın içinde hissettim. Git. Ne yapıyorsan yap. Açmıyorum sana kapıyı mapıyı. Anlaşılan bu bölümde arabaya ulaşamayacağız. Ama en azından artık benzinliğin yerini biliyoruz. Önümüzdeki bölüm gideriz o benzinliğe diye umuyorum. Bir aksilik çıkmazsa, bir şey olmazsa. Kahverengi şeker açlığı 30 götürüyor. Bu da dursun yanımızda. Bunu da yeriz elbet. Başka da bir şey yok burada. O pişene kadar ben bir etrafa bakayım. Bizim pişmiş bir yemeğimiz var mıydı? Envanterde yok. Dondurmamız var. O da eriyince bir tık keyifsiz oluyordu. Onu da eritmeden yememiz gerekiyor. Hatta yiyelim onu bir. Hatta saat çok ilerlemeden ben bu bölümü burada bitireyim bu evde. Gündüz gözüyle diğer bölüme devam ederim. Önce bir şunu yiyeyim tabii ki. Pirzola yemeden bölümü bitirmem. Kapat fırını. Göm bunu. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.